Görseldeki hangi ünlü kişinin sözü Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıda verilen sözüne anlamca en yakındır? Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyenindir. Evet. Şimdi yani ne diyor Mustafa Kemal? Önce kendimize inanacağız diyor. Düşünmek ve söylemek kolay fakat yaşamak hele başarıyla sonuçlandırmak zordur. Yolunuza devam edin ve hata yapın. Yapabileceğiniz kadar yapın. Çünkü başarıyı bu yol üzerinde bulacaksınız. İnanmak başarmanın yarısıdır. Evet sanki. Bir de Benjamin Franklin'i okuyalım. Öldükten sonra da hatırlanmak isterseniz ya okumaya değer şeyler yazın ya da yazılmaya değer şeyler yaşayın. Bu da olmadı. Dolayısıyla inanmak başarmanın yarısıdır sözü. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmamıştır? İnsan kısa bir zaman için dahi olsa çeşitli yerler görme isteğinden vazgeçemez. Evet, burada karşılaştırma yok. Devam edelim. Ağaç gibi bir yerde saplanıp kalanın zaman hakkındaki duygusu ile bir gezginin duygusu bir olamaz. Ağaçta gezginin duygusu, saplanıp kalan da gezginin duygusu üzerine durulmuş. Birinde zaman bir yumak gibi iç içedir. Diğerinde ise alabildiğine uzayıp gider. Yine bu ikisi karşılaştırılmış. Köyde yaşayan bir insan şehirde yaşayan bir değildir. Köyle şehirde yaşayan insanlar karşılaştırılmış. Dolayısıyla cevabım A. Aşağıdaki görselde bir araçla ilgili uzman görüşlerine yer verilmiştir. Hangisi bunlardan biri olamaz demiş. Aracın üretiminde kullanılan son teknolojiyle yolcu güvenliği ön planda tutulmuştur. Evet, sürücü ve yolcu güvenliğinin öncelendiği son teknolojik donanıma sahiptir. Bu doğru. Araçtaki bagaj hacmi aynı sınıftaki diğer araçların bagaj hacmine göre daha geniştir. Aracın bagajı benzerlerine göre daha fazla yükleme kapasitesine sahiptir. Bu da doğru. Günümüzde teknolojiyle üretilen araç motoru sayesinde yakıt tasarrufu minimum düzeyde. Bakın, evet düşük olduğu söyleniliyor ama en düşük olduğu söylenilmiyor birincisi. İkincisi de motoru sayesinde olduğu söylenmiyor. Dolayısıyla cevabımız C.
Bir kavram, durum ya da olguyu ilgili bilgi vermek amacıyla kurulan cümlelere açıklama cümlesi denir. Buna göre cümlelerin kaçı açıklama içerir? Canlılar için yaşamsal önemi olan hava, hızlı nüfus artışı, kentleşme ve sanayileşme sonucunda atmosfere bırakılan maddelerin belli bir yoğunluğa ulaşması sonucu kirlenmektedir. 90 desibelin üzerinde gürültülerin insan sağlığına zararlı olduğu, 140 desibeli aşan gürültünün ise ciddi beyin tahribatına yaptığı bilinmektedir. Ülkemizde %26.6'sını kaplayan ormanlar, yangınlar ve tarım için alan açma çabaları ile her geçen gün hızla yok olmaktadır. Türkiye'de rastlanan endemik bitki türü yeryüzünün sadece bir bölgesinde yetişmektedir. Evet, cümlelerin tamamında açıklama yapılmıştır. Cevap D'dir.